Devam edelim. 14 Mart Tıp Bayramı'nda hastaneye başvuran uzman çavuş Ali Aladağlı'ya kumpas kurup kendisi ona saldırdığı halde saldırıya uğradığını iddia etmişti. Gerçek güvenlik kameraları görüntülendiğinde ortaya çıktı. Uzman çavuşun görevden uzaklaştırılmasına neden olan Doktor Tahir Tarımer FETÖ soruşturmasından açığa alındı.
Uzman çavuşu beni darp etti diye suçlayan, yalanı ise güvenlik kameralarında ortaya çıkan doktor FETÖ soruşturmasından açığa alındı. 14 Mart Tıp Bayramı'nda apandisit şikayetiyle hastaneye başvuran uzman çavuş Ali Aladağlı, acil serviste kendisinden kan tahlili isteyen Doktor Tahir Tarımer'le tartıştı.
Kağıt benim değil, dosya benim değil, vermiyorum ben. Ya vermiyorum, evrak benim evrakım. Tamam. Ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Acil servisten dışarı çıkmak için kapıya yönelen uzman çavuş, peşinden gelen doktorun elindeki evrakı almasıyla neye uğradığını şaşırdı. Ardından yaşanan arbede saniye saniye kameradaydı. Doktorun evrakı almaya çalışan uzman çavuşu ittiği görüldü.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ama Doktor Tahir Tarımer uzman çavuşu suçladı. Darp raporu alarak şikayetçi oldu. Ameliyatı tamamlanan uzman çavuş hastaneden sağlıkçıların alkışlı protestosuyla uğurlandı. Gözaltına alınıp görevden uzaklaştırıldı. Ortaya çıkan görüntülerse olayın seyrini değiştirdi. Bu kez hem saldırıya hem de iftiraya uğradığını söyleyen uzman çavuş doktor hakkında suç duyurusunda bulundu. Ali Aladağlı gerçek ortaya çıkınca görevine iade edildi. Bu kez de hastane yönetimi Doktor Tarımer hakkında idari soruşturma başlattı.
Ya vermiyorum, evrak benim evrakım. Tamam. Ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Yalancı doktorun FETÖ'ye üye olduğu da ileri sürüldü. O iddialarla ilgili de Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Valilik ise Tarımer'in 2 ay açığa alınmasına karar verdi.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?